Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hep birlikte 3 tane oyuncu açacağız. Bak bu da 200 futbol parası ve buradan bir tane oyuncu açacağız. Bakalım. İkinci şu, ben parayı harcamak istiyorum. Ben şunu açmak istiyorum ya. Ben şunu açmak istiyorum. Ben de şunu bakayım. Bekle, şunda nasıl bir oyuncular var. En az 90. Yani iyi, güzel. Bir tane açalım. Bir tane bundan açalım. Açıyoruz. Evet, açıyoruz arkadaşlar. Bakın hangi oyuncu çıkacak şu an. Kapattım gözümü. Bakın.
Sinemaya süper lüks bir yolculuk, ardından süper havalı koalalar. Hayat bu işte.
Şu an yıldız çıktı. Şu an lig çıktı. Ha, ikinci lig son yıldız yıldız. Baktım kaleci çıkmış. Şimdi baktım 90'lık kalecimiz.
Ters ters bakmayı bırak artık.
Hoş geldin, sefalar getirdin diyoruz takıma. Şimdi hemen şundan açalım bir tane daha.
Ne haber?
İtiraf etmenin tam zamanı.
Haklısın galiba. Şöyle ki
Hangi oyuncu çıkmış bakalım. Sol kanat Galenino. Güzel, 93'lük be. Şimdi kadromu kuruyorum, hemen bakacağız. Pardon arkadaşlar, şunu unutmuşuz.
Daha iyi düşünmem gerekirmiş.
Hemen şunu da açalım.
Tamam, elmasların yerini söyleyeceğim.
Sahaya bekle.
Elmasların nerede olduğunu söyleyemem.
Gözükmüyor ama bak mesela Rodrigo çıkmış arkadaşlar. O zaman hemen kadromu koyup hemen geliyorum. Bakın arkadaşlar, şimdiki kadrom.
Eminim Pie Face. Baksana. Yeni buz makinesinin nasıl çalıştığını gösterir misin?
Ve bu da yedeklerim. Sizce 10 üzerinden kaç bu kadrom? Sizce 10 üzerinden kaç? Yorum yazın.